Günaydın arkadaşlar. Bu hafta sonu Ayvalık Cunda'ya doğru gidiyorum. Sizlere güzel bir Ayvalık videosu hazırlamayı düşünüyorum. Gezilecek yerler, yemek yenecek yerler, bu tarz içerik olacak. Ayvalık Cunda istikametinde görüşmek üzere. Milli mücadelenin ilk direnme kurşunun atıldığı yer olan Ayvalık'tayız. Ayvalık meydan burası. Burada çeşitli kafeler var. Deniz kenarında ve tekne turlarının olduğu yer. Yani buradan tekneye binip Ayvalık'taki çeşitli adalar, koyları gezip tekrardan geri gelebiliyorsunuz.
Başladı. Geçen seneye göre biraz daha düşük ama.
İsmail tost söyle. To
Evet, yok şimdi şey yaptık ya. Onu söyleyelim de götürsün onları abi. Aynen. Şimdi abla da söyledi. Ondan önce bir abla daha söyledi farkına. Evet.
Tamam abi, ben alacağım hesabı, bırak sen.
Tamam, ayran, ayranları şey yapmayın.
Kaç var?
Abi siz yiyecek misiniz? Ha? Her şey olsun sizinkilerden. Domates, turşu, domates. Tabii tabii. Her şey full. Full karışık. Ne varsa. Birisini keselim, birisini kesmeyelim. Bundaki güzelliğe bak ya.
Diğerini keselim sana.
Aha, aynen öyle.
Kaç tane var İsmail?
Evet sevgili arkadaşlar, Ayvalık'a geldiğinizde tost yiyebileceğiniz yer Aşkın Tost Evi. bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri aynı lezzeti sunuyor sizlere. Full karışık olan tost. Ben buraya yaklaşık olarak altı yıl önce gelmiştim. Küçük bir yerde, şimdi küçük bir büfe şeklini almış. Böyle lezzetli, harika, içi tulum peyniri dolu bir tost. Bunu sana söylemiştim, sen ye.
Onu sen ya abi.
Sen ye. Bunu sen yemeyeceksin, bunu ben yiyeceğim.
Sevgili arkadaşlar, herkese günaydınlar. Şu an saat sekiz civarı, Ayvalık'ta kimse yok. Ayvalık'a geldiğinizde nerede yemek yiyebilirsiniz? İşte bu sorunun cevabını videonun içerisinde bulacaksınız. Ayvalık dediğiniz zaman aklımıza zeytin ve zeytinyağı gelir. İşte bu gidecek olduğum mekanda zeytinyağlı yemekleriyle çeşitli ödüller almış bir mekan. Zeytinyağlı çeşitleri yanında sebze yemekleriyle de ön plana çıkıyor. Ayrıca en önemli yemeği çorbası. Her yerde bu şekilde butik dükkanlar var. Zeytin ve zeytinyağı satan. Gönül rahatlığıyla her yerden zeytinyağı alabilirsiniz. Aha geldik vallahi. Dükkan da boştur zaten şimdi. Değil mi? Kimsecikler de yok. Çorba içeceğiz, yemek yiyeceğiz. Paşa çorba salonu. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar. Tezgah boş, daha dolacak. Ayvalık'a geldiğinizde uğrayacağınız yer Paşa Çorba Salonu.